Ayu'yu nereden buldun peki? Onu kaçıran hainler yakalanmış mı gerçekten?
Arka arkaya sorular soruyorsun. Bari cevaplarını bekle. O Ayu değil. Ben ve Pratik onu bir yetimhaneden evlat edindik.
Hangi yetimhane?
Mukti yetimhanesi.
Sen hiç merak etme. Annen sadece tecrübeli değil. Ondan oldu. Ama yavaş yavaş her şeyi öğrenecek. <laughs> Tamam mı?
Arti maalesef kendi çocuğunu kaybetti. Şimdi senin çocuğunu elinden almak istiyor. Kendi kucağı boşalmışken senin kucağını dolu görmeye katlanabilir mi sence? Benim yarınım, geleceğim, benim bütün hayatım Yaş. Ama önümüzdeki en büyük ikinci engel Arti. O hala burada. Ben de şimdi sana gelecektim. Seninle bir şey konuşmam.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.